Değerli aile üyeleri, değerli davetliler, Mescioğlu ve Şurgun ailelerinin bu mutlu gecesine hoş geldiniz. Çiftimize ve her iki ailemize hayırlı olmasını dileyerek çiftimizin nikah törenine geçiyoruz. Birbirinden değerli şahitlerimiz var. Sizler de hoş geldiniz. Çiftimiz belediyemiz evlendirme memurluğuna başvurarak evlenme isteğinde bulundu. Evlendirme memurluğumuzca yapılan araştırmada evlenmelerine engel bir durumun bulunmadığı tespit edildi. Şahitler ve davetliler huzurunda da çiftimizden sözlü beyanlarını alıp nikah akitlerini tamamlamak istiyoruz. Semanur Mescioğlu hanımefendi, hiç kimsenin baskısı altında kalmadan kendi özgür irade ve arzunuzla Mehmet Fatih Şurgun beyefendi ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
Mehmet Fatih Şurgun beyefendi, hiç kimsenin baskısı altında kalmadan kendi özgür irade ve arzunuzla Semanur Mescioğlu hanımefendi ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
Çiftimizin beyanını duyduk. Siz değerli şahitler ve davetliler huzurunda şahitlik ediyor musunuz?
Evet.
Evet.
Ediyoruz.
Şahitlik ediyoruz.
Evet, şahitlik ediyoruz.
Çiftimizin beyanını aldık. Değerli şahitlerimiz de şahitlikte bulundu. Sizler de fahri şahit oldunuz. Ben de kanunların bana verdiği yetkiye dayanarak sizleri eş ilan ediyorum. Bir ömür boyu mutluluklar diliyorum.
Evet, buradayız abla. Gelen buradayız. Tamamdır. Evet, buradayız.